Bu dünyaya meteor bir şeyler yaklaşıyormuş. Gördünüz mü o muhabbeti, uzaylı olabilir falan diyorlar. üç kere renk falan değiştirmiş. R G B bir meteor yaklaşıyor dünyaya. Gördünüz mü onu? R G B meteor. Gök taşı mı ne? Biliyor musunuz o muhabbeti? Bilen var mı? Yok, beyittir ama. Yok yok değil ya. Beyit değil bu arada. İsrafil sura üflemiş de benim... Ya eğer İsrafil sura üflemişse benim beklediğim şey bu değildi ya. Ya bilmiyorum, R G B meteor yollaması değildi benim beklentim Allah'ın. Dünyanın sonu R G B meteorla gelmesin. Daha böyle bir deccal meccel bir şeyler. Sizin middeki Kayle dokuz adam iyi oynuyor, niye sevmiyorsun? Kötü oynuyor demedim ki. Bininci falan gelişi. Bu adamla oynuyorum ben. Bu adamla yirmi oyunum vardır. Meteor hep düşüyor da abicim bunun olayı uzaylı diyorlar buna kanka. NASA masa şey demiş. Ya bu NASA da full götünden sıkıyor. Ama NASA şey demiş yani. Demiş ki bu uzaylı olabilir demiş. Ya oğlum tam hatırlamıyorum haberi, o yüzden gerizekalı gibi gözükeceğim şu an anlatırsam da. Uzaylı olabilmesi için sebepler varmış yani, mantıklı gel gelen sebepler varmış. Gidin bakın. Uzaylılar dünyaya bir şey yapamaz ya, istila falan gelirlerse. Abi siz niye mesela uzaylıların bizden daha üst medeniyet olduğunu düşünüyorsunuz? Belki en üst medeniyet biziz. Belki rank bir biziz a**ına koyayım. Ben, ben var ya yüzde yüz eminim ki rank bir biziz kanka. Örneğin X gezegene, X gezegeninde kanka bir tane böyle sümüklü böcek koyayım. Hiçbir şekilde zekası olmayan sadece bir yaşam formu var yani belki de. Random no name yaşam formu var ama. Geleme, nasıl gelsin, adam daha yürüyemiyor kanka.
Her akşam saat sekizde Kick'te yayındayım. Hepinizi bekliyorum. Videolar hoşunuza gidiyorsa like, yorum atıp bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler.
Irelia'yı bakmamız lazım burada mı değil mi diye. Beyler Irelia varsa karşınızda şurayı her zaman çekleyin. Bir level'da Q Q yapıp üç tane minyondan dövüşmesin size. Şurayı da çekleyin. Aşağıdan da gelebiliyor. Tamam hadi çıkalım şimdi. Şimdi itlik şerefsizlik yapma modu. Bak şöyle bir kere bakıyorsun, burada değilse aşağıdan gelecek. Biraz daha erken çeklemem lazım da it's okay. <gasps> Ben maymun muyum? Aa, o da sıçtı.
Top lane first blood. Oh.
O da sıçtı, ben de sıçtım. Yeah. Oh şibal. Tık trade'i giriyorsun çıkıyorsun abi, bu kadar. Adamın W'su yok diye E ile trade girdim. Adamın W'suna vurmamaya çalışın E'yi bu arada. Bir trick daha vereyim. E ikinizi W ile dodge'larsa damage'in bayağı azalıyor. Senin early'de Fiora'nın damage'i E ikiden geliyor. Yanlış oğlum, çok misk atıyorum da.
Minyona vuruşumu gördünüz mü? Bilerek geç öldürdüm birazcık. Wave'i bekledim. Honda sıçtım başta, sonra bekledim.
Another solo kill top lane, holy.
Aa Niko! Minyona bak, pozisyon alıyor. <laughs> Oo. Burayı ben mi sıçtım acaba? Ha, ölmedim. Ben sıçtım ben. Dive fikri kötüydü. Adamın ace'ini yersem ölürüm bu arada. Dodge'lamam lazım. Ama artık ölmeyiz. Q'sunu bir şey yapmaması gerekiyordu. Yok oğlum, niye banlayayım? Ben görmüştüm, Jahrein falan söylüyordu yayında. Oh! Outplay mi edeceksin? Yalnız sen outplay etmesen. Da artık onu korktular, yapamadılar. Oo, Lee Sin! Abi Lee Sin çok komik ya. <laughs> Duydum. Yalnız var ya. Hadi buna dive. Ya nasıl ölmüyor kanka, bir şey diyeyim mi size? Adam ölse Q'yu yemesem ölmeyeceğim. Haberiniz olsun, flash'ım güzeldi bu arada. Oğlum auto flash attım, ne flash'a bak. Şuradan ya hadi hadi lovelolar, zafer gelecek şuradan. Hadi gidin. Öl. <clears throat> Clickbait diyemeyiz. Var ya. Buradaki sayı üstünlüğü bizde sanıyordum ben. Değilmiş ama. Aa ölüyorum. Oğlum bu ne vuruyor ananı? Ben öldüm. Bu arada. Aa bu arada. Oh, kaybettik galiba. Oğlum oynayın lan. Lee Sin senin am... İn. Öldüm. üç flash am... Lee Sin'i. Lee. You are not human by the way. Dog. Yıkın arkadaşlar. O iyi tuttur.
Wave yok ki.
Escape your faith.
Ya Neeko'nun tip yarıyor ya. Niye minyon olarak geziyor? Normalde bizim takımda vision'ı olmayan biri gibi gözükmesi lazım. Kayle falan mesela. Belki bilmiyorum başkası. Seni inanılmaz bir maymunsun Lee Sin. And. Doğru doğru, küfür yok. Sorry. Kazandık. V P Kayle bir ve dokuz. Lee Elvin klibindeki Lee. <laughs> Yoksa bir adam gördüm. Sana tehlikelisin demiş.
Emphasis tehlikeli.
Bizim draft çok iyi ya mid lane dışında. Full A D olduk. Skarner'a karşı da Allah'tan Fiora alıyorum yani de. Al işte. Çağırdık kanka Jayce'i. Eyvah, az önceki Corki. Disgusting'di baya. Alalım bakayım senin flash'ını kanka. Lane'in bitti mi acaba? Seni bir de götürmeyeyim ben lane'e. T P atacak. Abi de burada Jayce'den dayağı yedik. Tık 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 tık. Adam iyi oynuyor.
Karşılık vermeye cüret edemezler.
Duruşun hatalı.
Lan hem minyonu almadım hem Q'yi yedim ya. Minyonun oraya atar dedim. Q atmadım o yüzden. Bana attı Q'yi. Minyonu atması lazımdı bence orada. Öldüm ya. My bad, burası fena.
Keskin kılıç, keskin zeka ister.
Kenan'ın hatası bura bu arada.
Ölümüne.
Oğlum Skarner öldürmedi beni bu arada. Jayce öldüm ama. Nasıl böyle bir şey olabilir? Aa ne kadar saçma. Nasıl tek atabilir ya bana bu kadar? Flash var. Bravo lan sana. Okarım.
İsabetli ve zarif.
Ya. Bunu düzeltirken Q'yi E Q yedim.
Tereddüt etme.
Yedim ya bir de Q'yi ya. Öldüm.
Çok yavaşsın. Derhal.
Ya daha neyi bekliyorsun R atmak için? Ya daha on dakika daha bekle kanka. İnanılmaz. on dakika daha bekle ya. Xayah aldı ya bir de bu bok shutdown'ı. Bir beş dakika daha bekleseydi zaten rage atacaktım. Bakın direkt oynayalım oğlum bunu. Yanlışlıkla bindim bu arada. Ama kaçarım buradan.
Gücümle vuruyorum.
Bir K gold. Kayış mı burası? Adios.
İsabetli ve zarif.
Lan niye at? Fena my bad burası.
İsabetli Ve zarif. Bir adım önde. Küstah köylüler. Bir daha dene.
Hadi go. Ben kötü oynadım burayı. Boosted ya bu Xayah ve şey Hecarim. Anla ki ya. Irelia mı buraya? Yok. Grasp mı peki? Tarip iş yapabilir bu oyun. Az önceki oyun tarifim olsa kazanırdık oyunu. Şununla şu arasında damage farkı var sadece. Aslında bu rune iyi ya. Son direnişim de oluyor. O ne lan? Keskin sağanak var talonda. Electrocute varken keskin sağanak buff aldı diye alınıyor mu acaba? Lan Q açma bir şey yap. Neyse iyi oldu. Bana iki kere Grasp vurdu değil mi o? Yok, bir kere vurmuş, tamam.
Kaba bir dövüş tarzı. Sen buna zorluk mu diyorsun?
Of, çok clean değil mi ya? Oo! Vur artık vur. Anasını.
Onları kılıçtan geçir.
Oğlum adam nasıl delaylıyor öyle şeyini? Ölürsem my bad, atmamam lazım no flash.
Ölümüne.
Güzel dayak yedim. Yok kanka, neyi oynayacaksın hadi.
Göz açıp kapayana kadar. Duruşun hatalı. Derhal.
Öldü.
Of çok iyiyim ya kanka. <laughs> Var ya kusursuz oynadım burayı. Tamam Lee Sin şimdi top side'da. Ben burada öldürmem lazım Ryze. Ölmediyse çok iyi. Aa aferin lan. Aa bu ne? Öldü bu arada.
Koruyucu. Tereddüt etme.
Talon hala burada değilmiş. My bad. Talon'un hatası her şey bu arada. Bu Drake'e hiçbir şey vermiyoruz gelsin. Ama top T iki aldı. Bence kötü trade.
Diğerleri dener. Ben başarırım.
Ne yapıyor bunlar? Atak. Aa oyunu kazandık. Yes.
Bugün olmaz. Sen buna zorluk mu diyorsun? Umarım çizilmemiştir.
Yok orada şey. Kovalayacağım.
Çok yavaşsın.
Trolledim oyunu. Trolledik midde oyunu. Bir hataya oyun gidiyor ya. Baya mental kırıyor biliyor musunuz? Benim hatam bu oyunu kaybettik şu anda. yüzde doksan falan kaybettik şu an bu oyunu. Karşı takım trollemezse. Normalde herkes düzgün oynasın bu oyun bitti. Ha işte benim hatam. Benim hatam değil de şunu yaptığım için oldu. Yoksa takım düzgün oynasa zaten çoktan windi.
Keskin, keskin zeka ister. Senin gibi birine güvenebilirim belki.
<gasps>
Ne kaba bir dövüş tarzı. Bir adım önde. Aramaya devam gücümle duruyorum.
Nefret ediyorum LoL'den, Poppy'den, Ryze'dan. Kanka yani yani gerçekten anla ki beyler. Karşıda böyle bir draft olması ve takımımın bu kadar zayıf oyuncular olması çok anla ki. Yapacağım hiçbir şey yok. Ya, önceki oyun Jayce'e karşı oynayıp koridor kazanıp tek başıma imkansız ya. Harbi imkansız. Bazen Riot imkansız maçlar veriyor. Böyle olmaması lazım matchmaking'in. Sonra bu maçlarda yoruluyorsun. Daha free oyunları kaybediyorsun. Anladınız mı demek istediğimi? Hayır, karşı takımdaki beş kişi de size yemin ederim beş kişi de kazanmayı hak etmiyor. Ha, ben şimdi benim takımda dört tane kişi koridor kaybetti. Benim kazanmam mantıklı mı? Değil. Ama karşıdaki beş kişi de kötü oğlum. İyi değiller. Lee Sin'in bana buradaki ölüşünü hatırlıyor musunuz? Int. Ryze'ın bottaki ölüşü int. Ambessa'nın üç kere benden solo kill yemesi. Int. Mid'deki ölüşü Varus'un Poppy'nin. Anla, adamlar gibi oynuyor. Ama adamlar kazanıyor. Ben kaybediyorum. Çok saçma. Bir tane atan var oyunda midde. O da adamlar turbo feed olmasa iyi play. Harbiden yani susacaksın kanka, Q'ya devam edeceksin. Oyun senden bunu istiyor. O çocukları. Eskiden koyayım iyi oynadın mı bir v dokuzu atardın kanka. Karşı takım iyi oynamazsa bir v dokuzu atardın. Karşı takım iyi oynarsa atamazdın. Şimdi karşı takımın iyi oynamasına gerek yok. Takımındaki dört kişi de boksa bir v dokuz atamazsın. En az bir kişi iyi oynayacak.
Bir daha dene. Umarım çizilmemiştir.
Eksi L P. Bravo. Kaç oldum? beş yüz. Anla ki beyler. Hep